NIPT sonucu olarak no call ne demek? No call, NIPT testinin sonuç veremediği durumlara verilen isimdir. Test teknik olarak çalışılmış olsa da güvenilir bir analiz yapılamaz ve risk raporu oluşturulamaz. Bu durumun en sık nedeni düşük fetal fraksiyon, yani anne kanında bebeğe ait DNA'nın yeterli düzeyde bulunamamasıdır. Düşük fetal fraksiyon ise bazı durumlarda daha sık görülür. Obezite, kromozomal bozukluklar, kullanılan bazı ilaçlar, testin çok erken gebelik haftalarında yapılması ve teste dair bazı teknik sorunlar. Peki bu durumda ne yapılır? Bir testten sonuç alınamadığında akla ilk gelen şey genellikle testin tekrarlanması olur ve bu refleks oldukça doğaldır. Ancak NIPT için güncel öneri öncelikle bir perinatoloji muayenesi yapılmasıdır. Bu muayenede kromozomal hastalığı düşündüren bir ultrason bulgusu varsa tanı testi yapılması önerilir. Kromozomal hastalık düşündüren bir bulgu yoksa kombine test sonucu esas alınarak gebelik takibine devam edilebilir ya da kromozomal risk kesin olarak bilinmek istenirse tanı testi yapılabilir. Eğer test sonucunuz no call geldiyse mutlaka bir perinatoloji uzmanı ile görüşmeli ve sonraki adımlara birlikte karar vermelisiniz.